İki Teker iki İnsan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yeni satın almış olduğumuz Shoei N X R model kaskımızı inceleyeceğiz. Kasktan önce dilerseniz kutu içeriklerinden biraz bahsedelim. Burun siperliğimiz var. Çene pedimiz var. Soğuk havalarda çok işe yarıyor. Bir de rüzgar sesini kesiyor. Bayağı mutlu edici bir içerik. Çantamız var. Bunda gerçekten hani Shoei markasını hissettirmiş burada. Gerçekten çok kaliteli bir kumaş kullanmışlar. Dokusu çok güzel kumaşın. Kaskın çizilmesini engelliyordur muhtemelen. Güzel bir çantamız var. İşte kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Bir de pilnok var. Pilnok'un ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için bahsedeyim bir ufak. Soğuk havalarda camımız buhar yapıyor yani. Pilnoku taktığın zaman camın buhar yapmıyor abi. İşte yağmurda böyle bir ufak açıyoruz falan ya da buhar yapmasın diye işte içeri deterjanlı siliyoruz falan. Onların hiçbirine gerek kalmıyor bunu aldığın zaman. Ha, her kaska uyumlu olmuyor ama artık bildiğim kadarıyla yeni gelen bütün kaskların hepsinde bir pilnok yuvaları mevcut şuralarında. Kendilerine uygun da pilnoklar satılıyor piyasada. Alıyorsun abi, takıyorsun içine. Camın bir daha buhar yapmıyor. Genelde kışın kullanılıyor. Yazın kullanılma bilmiyorum, tercih meselesi ama kışın kullanmak daha sağlıklı. Şimdi kaskımıza gelelim arkadaşlar. Kaskımız oldukça şık bir kask. Tasarım olarak gerçekten çok güzel bir kask. Ee, organik fiberglass ve multikompozit karışımı. Altı katmanlı bir dış kabuğa sahibiz. Bu da oldukça güvenli, sağlam, bizi de mutlu eden bir donanım diyelim. Kaskımızın önünde dört tane hava kanalı. Arkasında bir tane hava çıkışımız mevcut. Bu dört hava kanalının ikisi üstte, tam tepemizde oluyor. Bir tanesi alnımızda, bir diğeri de çenemizde. Böyle e, gerçekten iş yapan hava kanalları bunlar. İşte normal plastiğin üstüne şu parçacığı koyup da işte burada hava kanalı var dememiş adamlar. Gerçekten çalıştığını düşünüyorum. Arkadaki hava çıkışı da güzel. İçeride bir rüzgar sirkülasyonu mutlaka oluyordur. Daha test edemedik yeni olduğu için. İşte bugün yarın e, Atakan test edecek kaskı. Vlog'da sizlere bilgilendirecek işte olumlu ya da olumsuz yönlerini. Yine ilerleyen zamanlarda yayınlarız onu. Onu da izlersiniz. Tasarım olarak dediğimiz gibi gerçekten çok güzel. Ön vizöre gelelim. Vizörümüz yüzde yüz ultraviyole korumalı ve çizilmeye dayanıklı kalın bir cam içeriyor. Bu da çok güzel, çok şık. Kademeli olarak açılıp kapanıyor. Daha sonrasında şurada bir kilit mekanizmamız var. Mesela bu kilit mekanizması da yüksek süratlere geldiğimiz zaman işte vizörümüzün açılmasını engelliyor. Bayağı da sağlam. Sıkı tutuyor orayı, bırakmıyor. Donanım olarak, dış görünüş olarak kaskımız bu kadar. Ağırlığımız bin dört yüz gram.
Gelelim içine. İçte de bizi ne bekliyor? Double D bağlantı bekliyor. Öyle plastik klipsler gibi değil de bayağı sağlam bir e, güvenlik ekipmanı diyelim buna. Ekipman mıdır artık, nasıl bir şey yapmışlarsa. Bu e, böyle işte kaza durumunda, bir darbe durumunda, bir şey durumunda kafandan fırlayıp gitmiyor. Kafan neredeyse kask da orada. Yani ayrılmıyorsunuz bunda, bütünsünüz. Şurada iki tane kırmızı kurdele görüyorsunuz. Bu kırmızı kurdelelerde Allah korusun olası bir yaralanma durumu, yerde yatıyorsunuz, baygınsınız falan gibi durumlarda gelen sağlık ekiplerinin ya da işi bilen arkadaşlarınızın işte kaskı kafanızdan çıkartmasına yarayan bir şey. Ama şunu kesinlikle söyleyeyim. Bir arkadaşınız olur ya da bir yabancı olur. Kaza yapmıştır, yerde yatıyordur kaskıyla beraber. Gidip sakın siz çıkartmayın. Sağlık ekiplerini bekleyin. Çünkü bu insanın gerçekten hayati bir uzvumuz, boynumuz. Aman bir yanlış hareket yaparız, kalıcı hasarlara sebep oluruz. Bu yüzden mümkün olduğunca sağlık ekiplerini bekleyelim. Kask kafamızda kalsın. Doktor gelmeden çıkartma diye stickerlar da var. Çokça görmüşsünüzdür zaten. Bu kırmızı kurdeleler buralardan tutup çekiyorsunuz. Bu yan petler çıkıyor öyle olduğu zaman. Yan petler çıkınca da başımız kaskın içinde bir hafif boşluğa düşüyor. İşte kaskı çıkartırken hareket ettirdiğimiz zaman kaskla beraber kafamız oynamıyor. Kaskı rahatça oradan çıkartıp alabiliyorlar. Bu onlara yarıyor. Çok güzel. İç petlerimiz yıkanabiliyor. Bütün iç petleri çıkartıp yıkayabiliyoruz. İçeride işte kirli kalıp da daha sonrasında koku falan yapmıyor. Ne zaman pislendiğini düşünürseniz iç petleri buralardan çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Bunlar da klipsli içten. Aerodinamik yapı olarak da kaskımız gayet şık. Shoei yetkilileri rüzgar türbinlerine sokuyorlar kaskı. Elde ettikleri verilerin en iyilerine göre işte böyle bir tasarım gerçekleştiriyorlar. Arkaya çok şık bir rüzgarlık koyuyorlar. E, motorumuzun ön camından gelen rüzgarın üstümüzden böyle yağ gibi kayıp gitmesini sağlıyor. İşte rüzgarı tutup da kafamızı sağa sola sallamıyor. Bu da keyifli bir sürüş, güvenli bir sürüş, konforlu bir sürüş için çok güzel bir donanım. Kabuğumuzun zaten sağlam olduğundan bahsettik. Ee, neden bunu tercih ettik? Biraz da onunla bahsedeyim sizlere ben. Bunu tercih etmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi bu kaskın güneş vizörünün olmaması. Şimdi diyeceksiniz ki güneş vizörlü kasklar kötü mü? Hayır. Yanlış anlaşılmaması. Bu tamamen ihtiyaca yönelik bir kask olarak bakalım konuya. Bir de şöyle düşündük. Güneş vizörü olan kaskların şu ön malzemesinden, tam şuralardan böyle malzeme eksiliyormuş gibi hissediyoruz. Çünkü buraya bir güneş vizörü giriyor içeriden. Burası biraz daha ince bir katman olmuş oluyor. Bir de yüksek süratlerde ses alıyoruz. Ekstra bir ağırlık katmış oluyor kaska. Ya bunlardan sebep açıkçası biz bunu tercih etmedik. Böyle bir kask almak bizim için daha iyiydi. Onu düşündük. Ha, yanlış olmasın. Şimdi güneş vizörlü kaskları kesinlikle kötü demiyoruz. Ya, güneşli havalarda ne yaparız? Vizör değiştiririz. En yapabileceğimiz şey bu. Hani bence en sağlıklısı da bu. Çünkü Yani güneş vizörü bir arkadaşımız kaza yapmıştı. Şimdi ona da buradan geçmiş olsun diyeyim. Ee, şöyle kaza yapıyor. Çocukta hiçbir şey yok. Ama sadece yüzünde şurasında güneş vizörünün izi vardı. Yani buna taktık güneş vizörünü ya da e, bu vizörle örneğin kaza yaptığımızı düşünelim. İlk darbede bu zaten buradan fırlayıp gider. Eğer hani sağlam tutmuyorsa ya da sağlamsa darbenin şiddetine göre değişir tabii ama işte bir darbede bu buradan fırlayıp gider ama vizör içeride kaldığı için kalıyor. E böyle olduğu zaman da şuranda şu izi görürsün abi. Hani görülmez demeyin tabii, Allah'ın işidir ama yüzde seksen bence görülür o iz. Ha, bir kaskı ne kadar anlatabiliriz? Vallahi dilimin döndüğünce ben size anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda lütfen belirtin. Yorumlara mümkün olduğunca cevap vereceğiz. Hemen hemen her saat yorumlara cevap vermeye çalışırız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, aklınıza takılan her şeyde yine yorum yazmayı, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Keyifli sürüşleriniz olsun, dikkatli olalım. En önemli şey can. Kendinize iyi bakın.